Elbette, işte Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk yıllarından bir anı. Selanik'in dar sokaklarında, çocukların kahkahaları yankılanırken, genç Mustafa'nın yüzünde bir tebessüm belirir. Oyun zamanıdır ve mahalle çocukları mancınık oyunu için toplanmıştır. Bu oyun, bir çocuğun eğilmesi ve diğerlerinin sırayla üzerinden atlamasıyla oynanır. Mustafa, oyunu izlemeyi tercih eder, katılmaz ama düşenleri gördükçe gülümsemesi genişler. Bir gün, çocuklar karar verir, Mustafa da oynamalıdır. Onu oyuna zorla dahil ederler. Sıra Mustafa'ya geldiğinde, o eğilmez. Dimdik ayakta durur ve meydan okurcasına, "Haydi atlayın," der. Diğer çocuklar ısrar eder ama Mustafa, "Ben eğilmem. Böyle atlarsanız atlayın," diye direnir. Ne yaparlarsa yapsınlar, onu eğilmeye ikna edemezler. Bu anı, Mustafa Kemal'in çocukluğundan itibaren sahip olduğu liderlik vasfını ve kararlılığını yansıtır. Oyun sırasında bile, kendi prensiplerinden ödün vermeyen, dik duruşunu koruyan bir karakter sergiler. Bu, gelecekteki Atatürk'ün kişiliğinin erken bir göstergesidir. Bu hikaye, Atatürk'ün kardeşi Makbule Hanım tarafından anlatılmış ve Atatürk'ün çocukluk arkadaşı Asaf İlbay tarafından aktarılmıştır. Mustafa Kemal'in çocukluk anıları, onun kişiliğinin ve liderliğinin derinliklerine ışık tutan değerli hatıralardır.